Evet, Ümraniye bence bu ligin iyi futbol oynayan ve kadro kalitesi itibariyle de üst grupta yer alan takımlarından bir tanesi. Artı deplasman oyununu da iyi oynuyorlar. Dolayısıyla böyle bir takıma karşı kendi sahanda bir taraftan gol bulmaya çalışmak, diğer taraftan da defansif önlemlerinizi almak aslında çok kolay bir iş değil. Bunları tabii söyledikten sonra hem maçın geneline baktığımız zaman şunu yapmadık şükürler olsun. Rakibe bir ilk devre işte dışarı giden bir top var. Onun dışında böyle kaleye vurabilecekleri bir fırsatı vermedik. Bunun yanında ilk yarı birkaç tane pozisyonumuz var aslında. Tabii kalecinin orada marifeti, yeteneği ön plana çıktı. Onun dışında da ikinci yarıda da aslında pozisyonlarımız var. Hani bir İstanbulspor maçındaki gibi böyle çok net karşıya karşıya pozisyonlar değil ama bunu oyuncularımızla da paylaştık. Aslında işi oraya getirecek, o kadar net pozisyon bulabilecek rakibin açıklarını değerlendiremedik bu maçta. Bir öz eleştiri yapmak gerekirse bunu da söyleyelim. Antiparantez. Tabii maçın genelini değerlendirdiğimiz zaman takım olgusunun ön plana çıktığı, beraber oynadığımız, ofansif anlamda hep beraber, defansif anlamda her oyuncunun sorumluluk aldığı, diğer oynadığımız maçlara nazaran yani sezon başındaki görüntüye baktığımız zaman artık oyuncuların birbirini yavaş yavaş tanımaya başladığı, sisteme adaptasyon noktasında biraz daha böyle mesafe kat ettiğimizi çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten biz sezon başından beri aslında bu noktayı işaret ediyorduk. Yani biz yeni bir takımız. Yaklaşık 11'in 8-9 oyuncusunun yeni olduğu bir takımız. O yüzden tabii bizim bir takım olmamız, beraber oynayabilmemiz için biraz böyle şey gerekiyordu, zaman gerekiyordu ki bu bence futbolun doğasında olan bir şeydir. O yüzden biraz zaman ve oyuncuların birbirini tanıması, bir adaptasyon sıkıntısı çekeceğimizi zaten söylemiştik. Ama şunu görüyoruz ki her geçen gün bu takım beraber oynadığı süre içerisinde daha iyi olacağının işaretini veriyor. Mükemmel değiliz, çok iyi de değiliz. Daha çok şeyi iyi yapmamız gerekir. Ama şunu görüyoruz. Beraber oynama alışkanlığı dediğimiz bu alışkanlığı biz edindiğimiz süre içerisinde her geçen hafta daha da iyi olacağımızın işaretini de verdi, mesajlarını da verdi oyuncularımız. O açıdan tabii umutluyuz. Tabii bu süreç içerisinde ben yine tekrar etmek istiyorum. Biz Bu sezon şu 9 haftalık dönemde hakikaten bir takımın başına gelebilecek bütün olumsuzlukları da yaşadık. Ağır şekilde yaşadık hem de. Hakem hataları, işte iki tane iki maç üstte kırmızı kart, kırmızı kartların vermiş olduğu işte sonraki haftalardaki eksik oynamamız, işte en önemli oyuncumuz Marcao'nun daha işin içine girememiş olması. Yani baktığımız zaman tabii hakikaten ciddi sıkıntılarla mücadele ederken diğer taraftan da işte mücadeleyi de devam ettirmeye çalıştık. Allah'a şükürler olsun ki o konuda bugün istediğimiz noktadayız aslında, yani puan anlamında. Bu haftaki sonuçlar da işimize yaradı. İşte alt grupla yani üçüncüyle aramızda 4 puanlık farkı korumuş olduk. Ama şunu da tabii söylemek istiyorum. Daha sezonun neredeyse dörtte birlik bölümü bitmiş durumda. Dolayısıyla bir yere getirdik takımı ama buraya getirmek bize hiçbir şey kazandırmıyor. Sonuçta işin sonunda burada olmak önemli. O yüzden şunun farkındayız. Eksiklerimizi tespit ediyoruz. Kazanırken de hatalarımızı, eksiklerimizi görmeye çalışıyoruz, görüyoruz ve bunları giderme adına da daha fazla çalışmamız gerektiğini de çok iyi biliyoruz. Şimdi gideceğim, yine söyleyeceğim. Maçtan sonraki sabah da söyledim. Şimdi yine söyleyeceğim. Daha henüz ortada bir şey yok. Dolayısıyla rehavete girmenin de bir anlamı yok. Çok zorlu maçlara giriyoruz. Zorlu maçlar oynuyoruz. Zorlu maçlarda oynayacağız yani işte. En alttakinin en üsttekini yendiği birlikte oynuyoruz. O yüzden rehavetin, gevşekliğin, suistimalin, disiplinsizliğin bize çok ağır, ağır faturaların olacağının farkındayız. Bu sebepten dolayı çalışacağız. Hiçbir zaman bulunduğumuz nokta bizi tatmin etmeyecek. Daha iyiye, daha mükemmele nasıl ulaşma noktasında fazla ne yapabiliriz? Sorumluluk alma noktasında nasıl daha fazla sorumluluk alırız? Takım olma konusunda daha fazla fedakarlık yapmamız gerektiğini biliyoruz. O yüzden çalışacağız, çalışacağız, yine çalışacağız, daha fazla çalışacağız ve yaptıklarımızdan daha iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi önümüzde yine zorlu bir karşılaşma var. Bence ligdeki konumu, sıralamadaki yeri neresi olursa olsun halen bu ligin bence 3 tane şampiyonluk adayı varsa bir tanesi Ankaragücü'dür. Dolayısıyla böyle bir maça gideceğiz. Zor bir maç bizi bekliyor. Zor bir mücadele olacak. Ama yine onun yanına şunu eklemek istiyorum. Bizim çocuklarımız çıkıp Yapabileceklerinin en iyisini bir defa mücadele anlamında ortaya koyup beraber oynamayı devam ettirirlerse, işte şimdi hafta boyunca çalışacağız. Burada sahada, maçta uygulatmak istediğimiz noktalarda böyle ne kadar fazlasını ortaya koyabilirlerse, yine söylüyorum, bizim içeride dışarıda yenemeyeceğimiz takım yok. Gideriz. Özellikle son birkaç haftadaki mücadeleyi ve oyun anlayışını sahaya yansıtırsak gideriz, Ankaragücü'nde yeneriz, geliriz ve sonrasına ondan sonra bakarız. Herhangi bir sakatlığımızın olmaması bizim adımıza sevindirici.
Marcao başladı hocam.
Marcao yavaş yavaş başladı. Onun sürecini de zaten beraber takip ediyoruz. Şu anda gayet iyi durumdayız. Moralimiz yerinde, motivasyonumuz üst seviyede. Şehir yavaş yavaş daha da hareketleniyor. İnşallah Ankaragücü maçı güzel geçecek. Ondan sonra daha da güzel şeyler yaşamaya başlayacağız. Ya biz işte bize katkı sağlayacak <laughs> elimizde hangi değer varsa, hangi güç varsa, hangi enstrüman varsa hepsini kullanmaya çalışıyoruz. İşte son haftalardaki kornerlerdeki, serbest vuruşlardaki etkinliğimiz, işte taç atışlarında öyle bir oyuncumuz varsa bunun üzerine özellikle antrenmanlarda çalışıyoruz. Yani nereden bir destek alabilirsek, katkı alabilirsek bunu almaya çalışıyoruz. İnşallah bugüne kadar az verim aldığımız oyuncuları da işin içine katacağız. Bunun için biz çalışıyoruz. Ama burada ben hem medyanın hem de taraftarın da desteğini istiyorum özellikle. Yani onların da bu noktada bize ve oyuncularımıza destek olması gerekir. Sonuçta bu oyuncular bizim oyuncularımız. Biz bu yarışı bu oyuncularımızla beraber devam ettireceğiz. Belki Ankaragücü maçında, belki bir sonraki maçta işte bu saydığımız oyunculardan birine görev vereceğiz. Ve ondan bu zorlu yolculukta bize yardım etmesini isteyeceğiz. O yüzden yine söylüyorum, özellikle taraftarlarımızdan istiyorum, oyuncularına sahip çıksınlar. Geçen hafta ben teknik adam olarak 9 haftanın değerlendirmesini yaptım. Şimdi de kaptanlarla yönetim 9 haftanın değerlendirmesini yaptılar.